Kulağınızı açın da iyi dinleyin beni. Bundan sonra ipek esvap alayım, altın, gümüş, selsebil yok öyle. Siz de herkes gibi çalışacaksınız. Çalışıp kazanacaksınız.
Babam? Yok benim elim iş tutmaz ki, ne yapacağım ki ben?
Ata mesleği, ırgatlık. Sabahtan tarlada çalışmaya başlayacaksınız. Akşam yevmiyenizi Şehmuz'dan alacaksınız.
Ağam sen ne dediğinin farkında mısın? Kız çocuğu bunlar. Yakışır mı ırgatlık yapmak?
Niye çalışmak ayıp mı?
Değil. Değil baba, neye ayıp olsun ki? Çektiğim onca acıdan gocunmamışım. Elime bir çapa almaktan mı gocunacağım?
O zaman yarından tezi yok, tarlada çalışmaya başlayacaksınız.
Olur.
Kızım, siz bir odanıza çekilin. Haydi. Senin öfken kendinden daha büyük Celal Ağa. Kızlarına verdiğin değer bu kadar mı? Menfaatine ters geldi mi ilk fırsatta silip atıyorsun defterden. O sultana da gözünde pul kadar değer vermezsin, ben bilirim. Şimdi böyle baş tacı ediyorsun ama vakti zamanı geldiği zaman o kızı da yerle bir edeceksin, öyle değil mi?
Senin dilin çok uzadı Asiye. Bugüne kadar sadakat gördüğü kime sırtını dönmüş Celal Ağa? Asıl kıymet bilmezlik sende. Asıl hıyanet onca lütfuma karşın gizli saklı dolap çevirmekte.
Sen beni suçlu bellemişsin belli ki. Neymiş benim suçum? Neymiş benim suçum? Söyle. Söyle de ben de vereyim cevabını. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Bilmediğim o kadar çok şey var ki sormaya başlasam bu gece yetmez. Kafamın içinde dolanıp duran, beni yiyip bitiren sorular. O Latif ölmeden önce ne dedi bileyim sen? Ben öyle bir sırra vakıfam ki dedi. İşin sonunda kaybedecek olan sensin dedi. Ömer dedi, devamını getiremeden öldü gitti. Son nefeste bile ekti dikenini. Kaç gün kaç gece sordum kendime. Hangi sırra vakıftı bu adam? Hangi sırra?
Bunun benimle ne alakası var?
O Latif sizin konaktan gönderdiğiniz Ayten'i himayesine aldı. Belli ki ondan bir şey öğrendi. Bunun ne olduğunu öğreneceğim Asiye. Senden ailede engel olamayacaksınız. Bundan sonra avludan adımını dışarıya atmak yok. Ta ki ben hakikati öğrenene kadar. Her ne saklıysanız er ya da geç dökülecek meydana. O zaman hesaplaşacağız.
Ya İlyas, bizim sır mır sakladığımız yok. Sen bunca yıllık karına mı inanıyorsun, Celal Ağa'ya mı inanıyorsun? Gözünü seveyim, bırak şu işin peşini.
Bir şey saklıyorsun ki benden bırakmamı istiyorsun Naile. Sırrı söyle, sen de rahat et, herkes rahat etsin. Yoksa eline yüzüne bulaştırıp kendini de rezil edeceksin, beni de rezil edeceksin.
NATO kafa, NATO mermer. Var bir bildiğim ki bırak peşini diyorum sana. Sen var ya şu Celal Ağa'ya sadakatinden bunca yıllık karını yok saydırıyor ya sana. Ben buna üzülüyorum İlyas.
Naile, o sadakat sayesinde ayakta duruyoruz biz. Eğer boğazımızdan iki lokma geçiyorsa senin küçümsediğin o sadakat sayesinde geçiyor.
İyi, aferin sana. Afiyet olsun. Senin yeter ki böyle sırtın pek karnın tok olsun. Karım evdeymiş, ağlıyormuş, üzülüyormuş. Sen hiç düşünme onları. Git ne duyuyorsan Celal Ağa'ya yetiştir, oldu mu?
Naile, hadi söyle, sen de rahat et, olur mu? Hadi.
Tamam. Ne olacaksa olsun artık. Ayten'i konaktan Asiye ile ben kovduk.
He.
Çünkü Ayten'in gözü Asiye'nin yerindeydi. Onun tek derdi Celal Ağa'nın koynuna girmekti.
Yapma Naile. Celal Ağam'ın gözü hanımımdan başkasını görmez. Hem bu Ayten nereden cesaret almış da böyle bir niyete girmiş, ha?
Ne bileyim ben nereden almış. Onu da gitsen bul. Biz Asiye ile konağımızı çok büyük bir beladan koruduk. Sır dediğinizde buydu işte. Al bu bilgiyle ne yapıyorsan yap, git Celal Ağa'na yetiştir şimdi.
Vallahi ben onu bunu bilmem Naile. İşin aslı o kadını bulduğumuz zaman ortaya çıkacak. Haydi eyvallah.
Yuh olsun bana. Yuh olsun.